Herkese merhaba. Yeni bir kamp videosu ile karşınızdayız. Bu hafta sonu Ağva'ya gelelim dedik. Burada kamp yapalım istedik. Burası bu arada kamp alanının girişi. Çok otantik değişik nesneler var. Güzel bir kamp olacağını umuyoruz. Hadi başlayalım.
Evet, kamp alanına geldik. Şimdi bir yer arayacağız ama burası çok birazcık kalabalık değil mi? Yani herkesin içinde olmayan bir yer olsun.
Aynen, şöyle yeşillere doğru, içeriye doğru girebiliriz.
O taraftan mı? Burada kamp alanında şu ortak kullanım yerleri, buraları. Burayı da gösterelim. Banyosu, lavabosu.
Biraz eğim var ama.
Yani burası olur.
Değil mi? Biraz eğim var ama sıkıntı olmaz herhalde.
Yok, fark etmez. Şuraya.
Çadırımız çok büyük değil zaten.
Evet. Şuraya koyarız. Güzel bir yer bulduk. Şöyle aşağısı. Manzarası da şöyle arkamız. Buraya kuralım.
Evet.
Eşyaları şöyle matlar, işte yatak, çadır falan koyduk. Birazcık da yorulduk ama değil mi? Çok sıcak var.
Evet.
Bunaltıcı bir sıcak var.
Çok sıcak. Bir de arabayla tabii ki bulunduğumuz yer arasında biraz mesafe var yani. Hani nereden baksan bir 50 metre var değil mi?
Evet.
O yüzden biraz.
Çadır oldu.
Ya sinekler gebertti ha. Evet, çadırı kurduk. Şimdi sağ.
Keşif gezisine çıktık her zamanki gibi.
Evet, aynen öyle, etrafı bir gezeceğiz. Şu anda plaja doğru gidiyoruz. 100 metre falan dediler buradan plaj.
Hı hı, çok uzak değil.
Bir bakalım plajına gelince orayı da bir çekeceğiz. Bakalım ne bizi karşılayacak. Şu ampulleri gece falan yakıyorlar. Renkli mi oluyor acaba? Hani renkli renkli ampuller oluyor ya.
Olabilir ama bilemedim yani.
Güzel olabilir.
Hı hı. Ne kadar yürüdük?
Ya yaklaşık ya 5 dakika falan. Ya çok kısa bir 100 metre falan belki de yani.
Aynen yani. Hı hı.
Belki de o kadar yok. Plajı çok büyük. Ve
Çok güzel görünüyor şu an.
şuradan şöyle bir size gösterelim. Çok uzakta, böyle ta ileride, yaklaşık bir kilometre ötede falan şezlonglar falan görüyorum sanki orada bir.
Bir beach sanki var orada.
Evet.
Burası biraz daha sakin. Tabii ki arada gök gürüldüyor. Bunun da bir etkisi olabilir. İnsanlar denize girmiyor olabilirler ama buranın çok böyle yoğun olacağını da zannetmiyorum. Çünkü çok uzun bir plaj.
Evet.
İnsan yoğunluğu mutlaka azalıyordur.
Evet, görüyorsunuz zifiri karanlıkta kaldık. Gizem Hanım ışıkları unutmuş. Nasıl unuttun?
Biz kararsızdık kampa gelsek mi gelmesek mi diye. Son dakika hazırlık yaparken tabii ki unuttuk.
Evet, son dakika hazırlık derken bana da bir laf geldi gibi. Son dakikaları seviyorum.
<laughs>
Bu da arı soktu bu arada.
Evet, akşam yemek yerken arı soktu. Şu anda parmağım iki katına çıktı.
Evet, yapacak bir şey yok, geçer.
Hayatımda ilk defa soktuğu için geçecek mi geçmeyecek mi bilmiyorum.
Evet, geçer geçer.
İnşallah alerjim yoktur.
Hiçbir şey olmaz.
Herkese günaydın. Biz kahvemizi içtik, kitabımızı okuduk. Biraz sonra çadırımızı toplayalım diyoruz.
Evet, yani toplayıp artık gidelim çünkü gidilecek daha yerler var.
Evet, Kilimli Koyu'na gideceğiz.
Kilimli Koyu, Gürlek Mağarası'ydı galiba. Bir de Hacılı Şelalesi var.
Evet, bir de Hacılıca.
Oralara da bir uğrayacağız.
Hı hı.
Yani vakit kalırsa bir de tekne turu yaparız.
Biz kamp alanlarında hani saatler geçirmiyoruz. Kampı seviyoruz ama etrafı gezmeyi de çok seviyoruz.
Evet.
Gece nasıldı sence?
Valla şu anda görüyorsunuz zaten en son çadır bizim arkamız sırf orman. Birkaç hayvan geldi ama ne olduğunu bilmiyorum yani.
Ya ben köpek olduklarını iddia <laughs> ediyorum ama.
Ya bilmiyorum, her şey olabilir.
Bu arada şununla da hani ilgili bilgi vereyim. En sonki kampımızdan sonra çok dikkat ediyoruz buna. Burada insanlar hiç rahatsız edecekleri bir durumla karşılaşmadık. Genelde zaten aileler gelmişler.
Evet.
Sinek ve arı var. Hani onu belirteyim.
Çok fazlaydı.
Hatta dün <laughs> beni soktu bir tanesi. Ama doğanın içindeyseniz yani bu da çok normal diye düşünüyorum.
Yani normal bu tip şeyler. Hı?
Yani buraya gelip rahatlıkla kamp yapabilirsiniz.
Evet yani. Evet, şu anda bir deniz bisikleti bulduk. Abiyle anlaştık.
Evet, Göksu Deresi'nde ilerleyeceğiz.
Göksu Deresi'ndeyiz. Bir saat bir tur atacağız. İki kişi 100 lira.
Evet. Parayı da alalım.
Şununla seyahat edeceğiz galiba.
Evet. Bununla seyahat ediyorsunuz. Parayı da bana veriyorsunuz.
Tamam.
Tamamdır.
Ondan sonra seyahat ediyorsunuz.
Vermeden seyahat etsek olmaz mı ya?
Yok, olmaz.
<laughs>
Ne olur ne olmaz.
Hı.
Batar matarsınız. Ondan sonra
Yok yok, tabii ki.
Soğuk sorumluluk bende.
yok.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Şimdi tut bunu kuzum.
Evet. Ne siz tutun. Heh. Abi onu, abi anahtarı sen cebine koy, sağlama al.
Abi bu tarafa doğru mu gideceğiz? Bu tarafa doğru mu? Yok, koyacağım.
Onu koy. O bir kere önemli. Düşer müşer ondan sonra burada kalır.
Tamam.
Yedek anahtarı yok herhalde.
Yedek anahtar İstanbul'da.
Ya işte. Parayı aldık. Güzel bir gezinti yapsınlar.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Sağ olasın.
Oradan da bahçeyi falan gezersiniz.
Tamam.
İstediğiniz yöne gidebilirsiniz yani.
Eyvallah abi. Bak biz burada yemek yemiştik.
Kolay gelsin.
Gizem, hatırlıyor musun?
Evet.
Ben de sana buradan yardım edeyim. Usta şimdi biz ne tarafa gideceğiz? Bu tarafa mı, bu tarafa mı?
Ya bu taraf daha çok görülecek yer var.
Ha.
Burası zaten yani sahile iniyor.
Sahil. Değil mi?
Evet, bu taraf daha
Doğru, bu tarafa gidelim.
Bu tarafta gidebildiğiniz yer oldu.
güzelmiş.
Kıyıköy'de de bir deniz bisikleti maceramız olmuştu, hatırlıyorsun.
<laughs> Evet, orada deneyimliyiz. Bu sefer bence rahat gideceğiz.
Evet. Evet. Biz geçen geldiğimizde burada yemek yemiştik. Buranın atmosferi, konaklaması da çok güzeldi. Şöyle gölün kenarında çok güzel bir yerde.
Kilimli Koyu'na geldik. Geride bazı araçlar yola da park etmişlerdi. Büyük ihtimalle giriş ücretli.
Evet, 50 lira galiba giriş ücreti.
Ücret ödememek için. Bakalım.
Şurada yazıyor otomobil, minibüs vesaire.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Evet, fiyatlar bu şekilde.
Evet, biraz kalabalık gibi gözüküyor ama manzarası harika. Pazar günü olması nedeniyle bayağı bir kalabalık haliyle. Ama manzarası, koyun manzarası da çok güzel. Denizi çok temiz gözüküyor.
Evet, yumurtamız, peynirimiz, zeytinimiz. Yani şu anda öğünü kurtaracak hemen hemen her çay eksik ama kahve yaptık. Şöyle manzaramız da
Manzara çok
gayet iyi.
güzel. Yüzmek için Kilimli Koyu'na geldik. Suyu çok temiz. Manzarasını da biz çok beğendik.
Tam böyle kayaların yanında harika bir manzarası var.
Kesinlikle öyle ve pazar günü olduğu için tabii ki kalabalık ama çoğu plaj şu anda bu durumda.
Aynen öyle.
Biz sevdik.
Gayet güzel gözüküyor.
Evet. Evet, koyun diğer tarafı da bu şekilde. İnsanlar orada yüzüyor. Biz biraz daha sakin olan tarafa geldik. Biraz önce bizi jandarma çevirdi. Bu orman yangınlarından dolayı buraya girmek yasakmış. Şimdi köydeki çocuklar da söylediler hani yasak diye. Zaten ileride de hani şey, yol da kapalı zaten.
Zaten yolu da kapatmışlar.
Biz sadece hani çekim yapalım diye buraya kadar geldik. Şimdi biz de geri döneceğiz. Kısmet.
Evet, Hacılı Şelalesi yattı yani.
Yapacak bir şey yok. Biraz hayal kırıklığına uğradık değil mi?
Evet, yani bayağı Hacılı Şelalesi'ni çok seviyorduk işin aslı. Bir kere gitmiştik, evet, çok beğenmiştik.
Biz daha önce gitmiştik oraya. Hı hı.
Tekrardan gidelim dedik ama kapalı, yolu kapatmışlar jandarmalar.
Yapacak bir şey yok artık. Ağva merkeze geçiyoruz.
Evet, orada da bir yemek yiyelim.
Aynen oradan devam edelim artık.
Evet, burası Ağva'nın merkezi çarşısı.
Ağva'nın merkezi çarşısı.
Şöyle şu tarafı çok güzel. Hem manzarasıyla hem böyle balıkçılar var burada. Tekne turları falan da burada yapabiliyorsunuz.
Burası Yeşilçay.
Yeşilçay diye geçiyor.
Evet, sabah da bizim o bisikletle gittiğimiz yerde Göksu Nehri'ydi.
Evet. Biraz daha yakından çekelim içerisine. Şurası tekne turlarının yapıldığı yer. Şurada hemen balıkçılar var. Tekne de hemen yanaştı zaten.
Evet. Burada merkezde bir park var. Parkın hemen yanında bu plaj var. Ulaşımı çok kolay.
Evet, Ağva merkez burası zaten. Fakat şöyle ileriye doğru giderseniz, yani bu kumsal bayağı bir geniş ve büyük bir kumsal. Yaklaşık 3 kilometrelik falan bir kumsal gibi gözüküyor. İlerisi boş ama tabii herkes ulaşım olarak burayı tercih ettiği için, ulaşım olarak biraz daha rahat olduğu için herkes burada ama plajın ilerisi gerçekten tenha ve denize girilebilir. Denizi çok güzel bu arada buranın da. Kumu falan da çok güzeldi.
Evet, biz Ağva'nın denizini çok beğendik o yüzden.
Bakalım gezmeye devam edeceğiz.
Burası genelde ailelerin geldiği, biz dün akşam da gördük. Güzel bir park. Bisiklet falan da kiralayabiliyorsunuz. İsterseniz bisikletle de dolaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda belediyenin yaptığı şu karşı tarafta mekanlar var sırayla. İşte satın mı almışlar artık, kiralamışlar mı bilmiyorum ama birçok mekan yan yana. Oralarda da bir şeyler yiyip bir şeyler içebiliyorsunuz.
Park da çok büyük ama. Çok büyük ve çok güzel.
Çok güzel hem de, yani yemyeşil. Çok güzel. İstanbul'a yakın bir hafta sonu kaçamağı yapmak istiyorsanız Ağva bence, değil mi? Tam size göre çok güzel.
Kesinlikle hem böyle çok uzak değil, hem böyle kafa dinleyebileceğiniz alanlar çok fazla. Yeşiliyle, doğasıyla mutlaka hafta sonunuzu geçirebileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir tatil bence.
Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk.
Evet, artık diğer videolara hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.